Nasıl bir çocuk ya, yemece ya, biz bunu doyuramayız. Buradan ne yapıyor? Parti var. Arkadaşlar buraya 10 kişi atlayıp patlatmayın.
Baba. Baba.
<laughs> Hop gitti.
<laughs>
Sizler için uzay evini aldık. Şimdi başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Seyyid Kaçmaz.
Bu oyun kaçmaz oynuyoruz kızım.
Pekasta.
Önceki bölümde sizlere bir söz vermiştik. O sürprizimiz gelsin mi?
Gelsin.
Hazır mısın?
Hazırım.
İstiyor musun?
İstiyorum.
Ve ne geliyor? Yusra geliyor. Hadi az kaldı, heyecanlı mısın? Ayda geldi. İşte ooo.
Orayı yapacağız.
Başka ne veriyor? Ayak verdi. Üst verdi, el verdi. Ayak verdi. Oo, neler neler verdi Yusra, robot olacağız resmen. Vay neler çıktı böyle. Yusra biz ev için girdik. <laughs> Hediyeler verdi yanında. Efekt ufak bir altın alışı yaptık. Biliyorsunuz arkadaşlar, altına yatırım yapmak bu ara karlı bir iş mi?
Hı hı.
27.000 altınımız da geldi. Tamam daha yeter. Arkadaşlar sizler için uzay evini aldık. Şimdi başlıyoruz. Evimizi açalım mı kızım?
Hı hı.
Hadi bakayım. Yusra hazır mısın?
Hı hı.
Oo, Yusra, kocaman fotoğrafımız var. Yusra ismi yazıyor.
Aa.
Arkadaşlar bir sonraki videoda bu evi sizler için aldık. Siz de beğeni atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda parti vereceğiz. Hep beraber burada toplanacağız. Onun için Yusra evi yapacağız da kızım.
Ev yapacağım. Ah, ben
Yusra havuzumuz bile var kızım.
Baba, görmüyor musun? Şaşkınlık yaşıyorum. Üst katta var.
<laughs> Yusra Roblox'taki AVM gibi oldu burası, baksana. Bir dakika. Bu ne ya?
Yukarı çıkabiliyor.
Vay, yukarı çıkmak için asansörleri kullanıyoruz. Eve bak. Kocaman ya.
Hazırlayalım mı? Hazır.
Evet, şimdi dur bakalım, en üst kata çıkalım. En üst katta ne varmış?
Hı hı, ben de.
Şu an şoktayım Yusra. Bu kadar güzel olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Evi hazırlayalım bence.
Yusra hemen aşağı iniyoruz.
O zaman hemen evi hazırlayalım.
Köpek diyor ki susuzluktan ölüyorum sahip diyor. Canım dur şimdi ilgileneceğiz de bunu şimdi. Evet şimdi.
Bence evi yapalım.
Yusroş'um şimdi evi yapalım mı? Evet şimdi evi yapmaya başlayalım. Ne yapalım? Oyuncak ne istersin? Aynen.
Bir de şu.
Dur dur şeyini oraya koyalım dur. Bunu nereye koyalım Yusra?
En üst kat var ve oyunu.
Arar.
Yapma şeyinin en üst
Yusra dur, pistin ortasına koyalım mı şarkı şeyini?
alır.
Koyabiliyor muyuz acaba? Dur bakalım. Nerede o? Bunu pistin ortasına koyarsak nasıl olur? Yusra vay canına arkadaşlar, parti tam burada olacak ve sesi güzel olan bir arkadaşımız çıkacak burada, şarkı söyleyecek. Yusra başka ne kuralım, ne istersin bir tane?
Koltuk yapalım.
Koltuk yapalım.
Ha, Şey.
Şunlardan koyalım arkadaşlar, geldiğinde otursunlar. Hemen bir iki tane şundan şuraya koyalım mı?
Bir de yuvarlak koyalım bir tane. Söz ver baba.
Kızım koyacağım, dur. Şuraya bir tane koyalım.
Yuvarlak bir de.
Bak bunlardan zaten diğer evimizde varmış. Onları da buraya taşıdık.
Baba
Şuraya yerleştirelim mi? Gelen arkadaşlarımız ayakta kalmasın değil mi? Evet, şurada bir tane güzel bir koltuk var.
bir de az sonra yuvarlak koltuk yapalım.
Tamam aşkım, yuvarlak koltuk da yapacağız. Şunu da şuraya koyduk, tamam. Hangisinden?
Ben şu.
Şundan mı?
Evet. Bir de şunun yanına koyalım yumurtayı.
Yusra bu ne? Vay, şunu şuraya koyalım. Orada yer var.
Bence de. Şu onun yanına.
O zaman bunu buradan alıyorum. Buraya mı koyayım?
Şura onun yanına. Evet de koy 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 koy.
Buraya.
Bir de yüksek yapabiliyoruz.
Tamam kızım. Yükseğe yükseğe boş ver. Duvara mı takacak arkadaşlar?
Şimdi
Yusra bak, balon. Balon var burada. Balonu koy.
koyalım.
Ondan sonra vay, işte bu.
Biz bundan yaptık.
Kızım diğer evde vardı. Bunu buraya koyalım. Bak burada bu var. O dans pisti. Dans pistini şuraya tam koyalım mı havuzun dibine?
Oo.
Vay, gelen arkadaşlar oynayacaklar mı? Bak oyuncaklarımız var mı?
Evet.
Yılan var bak. Bunu koyalım mı?
Koyalım.
Allah, yılan oyuncak mı bu? Çevir canım. Bunu biraz geriye al. Şuraya. Tamam. Ha, şundan var. Zıplama şeyi var bak.
Aa, olur.
Vay vay vay. İşte bunu nereye kuralım? Nereye çevirelim?
Dile çevirelim değil.
Bir dakika.
Evet.
O zaman çok yer olmuş oluyor. Şuraya koyalım. Ne dersin? Şuraya koyalım mı?
Bence oraya uymaz.
Burada zıplayan dans pistine gitsin. Ne dersin, olur mu?
Olur.
Ay, bunu da buraya koyduk. Ondan sonra elimizde ne kaldı?
Ben
Yusra, dinozor var.
olur. Koy.
O zaman dinozoru da şuraya koyalım ki üstünde giden arkadaş havuza baksın.
Dur bir şu var.
Şimdi gezelim. Vay, burada böyle mi oynayacağız?
Hadi çıkalım oradan.
Köpek de oynuyor. Bak bunu tamam, bunu buraya koyduk.
Kapat şarkıyı.
Yusra, şarkıyı kapatalım. Çocuk bakar mısın Yusra? Bak bak, gelenler gidenler ziyaretçiler var. Yusra bak. Burayı da koyduk kızım.
Bir de şu yuvarlak şeye giriyorum, merak ettim.
Bence çok güzel oldu. Şunun üstüne mi, içine oturuyorsun bunu ya? Aa, biz buradan arkadaşlar sizleri izleyeceğiz.
Dur bir çık.
Tamam, şimdi ne yapalım? Bir mutfak yapalım. Gelenler nerede yemek yiyecek? Aa, aç kalırlarsa bir daha gelmezler.
Ben mutfağı
Fanereyi yapalım. Alt kat mı, üst kat mı? Bak.
yüksek. O orası delik olan yer.
Ama bura çok küçük.
Ondan bir şey olmaz. Hep ben yapıyordum.
Yusra buraya mutfak mı sığar kızım? O kadar insana nasıl yemek yetiştiririz orada, küçücük yer. Yukarı çıkalım. Arkadaşlar dalışın içeri. Parti var.
Bak buraya yapalım bence.
Buraya mı yapalım?
Bence buraya.
Oo, bence de. Yusra burası efsane kızım.
Aa, şura olsun bak.
Burası mı?
Evet.
Tamam hadi başlayalım.
Önce bak dolap yapalım önce.
Bir dakika, bizim zaten vardı dolabımız. Aa, mutfak dolabı, tıkla bakayım. Aa!
Bir dakika.
Ay yap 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 yap.
Bir dakika biz evin diğer tarafındayız. Biz şuraya yapacağız bunu. Çevir canım.
Nereye yapalım? Buraya yapalım bence.
Şöyle çevirelim. Yakınlaş canım oraya iyice. Aynen. Şurayı yapalım mı?
Ters oldu ben.
Ters mi oldu?
Evet.
Nereye bakıyorsun ya? Bana döner misin? Yusra musluğu bunu ters kızım.
Ay koysana.
<laughs> Koyduk tamam.
Ve dolap.
Şimdi. Yusuf bu ne? Fırın, ocak.
Koy bir.
Burada çay yapacağız arkadaşlar.
Olur olur. Koy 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 koy.
<laughs> Duvara çıktı duvara. Abicim şurada durur musun? Bak şöyle. Ya duvara niye çıkıyor kızım bu?
Koy şöyle işte.
Aha. Tamam onu da koyduk. Başka elimizde ne gözüküyor?
Dolap.
Dolabı tıkla bakayım.
Dur bir şunu koyalım.
Bundan mı?
Evet.
Oo, renkli dolap diyorsun ha. Tamam buraya koyuyorum.
Koyalım.
Şöyle.
Tamam. Koy koy.
Koyduk. Vay. Bir dakika, bir tane daha dolabımız var ki bizim. Ha, televizyon izlemek yeri için öyle böyle öyle böyle koyacağız.
Televizyon yok ki.
Kızım televizyon nasıl yok ya?
Göremiyorum ben. Televizyon.
Bak üstünde var bunun. Bak küçük böyle. Bu ne? Ekmeklik mi bu? <laughs> Ben bunu televizyon zannettim. Şimdi bir dakika.
Ben şurada televizyon.
Yusra bak.
Ben şuraya.
Nereye? Karşıya mı?
Şu delik olan.
Şuraya.
Evet düzgünce. Düzgün bir şekilde.
Kızım ya çok güzel söylüyor. Doğru söylüyorsun. Komple çok fazla yer kaplayacaktı orada. Şunu şöyle birazcık daha şöyle.
Koy koy.
Arkadaşlar bunun içinde abur cubur olacak. Yağmalama yapmadan yersiniz. Saldırmayın. Dolabı yıkarsınız. Mutfak <laughs> harabe olur sonra. Aha. Oo, bu ne?
Çok güzel.
Tabi bir tane yetmez bize. İki tane. Bu ne ya böyle, ben anlamadım canım ya.
Ne bekliyorsun?
Kurdum. Kızım yerini ayarlamaya çalışıyorum. Bundan bir tane daha mı varmış? Ha, ikinci buzdolabı. Çok.
Onda da dondurma var.
Bunda dondurma mı var?
Evet.
Arkadaşlar Yusra bunun içine dondurma dolduracakmış. <laughs> Tamam, bunu da buraya koyduk şimdi.
Koy. Kedi şeyleri koydum.
Kızım kedi şeyleri koyacağız. Şey yok şey. Masa yok. Arkadaşlar nerede yemek yiyecekler? Masa yapalım.
Evet.
Bu mu?
Evet.
O zaman masayı da nereye koyalım?
Sandalye.
Şuraya koyalım.
Olur.
Çünkü ayak altında şimdi siz koşuşturursanız evde sandalye masa uçurursunuz.
Baba nasıl yapacağız sandalyeleri biz şey
Kızım bak sandalye var. İki tane bu sandalyeden var. İki tane koyalım. Geri kalan arkadaşlar da yere çöksünler. Sofra bezi kurarız onlara da.
bir şey.
Tamam şunu da şöyle çevirelim. Tamam bunu da satın aldık. Tamam. Şimdi cime. Evet arkadaşlar mutfağımız hazır. Burada arkadaşlar yemek yapmayı çok bileniniz olduğunu zannetmiyorum.
Bir şey alalım mı yemek?
Burada makarna yapacaksınız. Burada gelip bir dakika bu neymiş?
Ay yemek yemek.
Ha, burada damacana su var. <laughs> Burada dediğimiz gibi abur cuburlar var. Burada çay demleyeceğiz. Burada ne yapıyor? Hamburger.
Hamburger.
Aa!
Ay yapsana ver. Yiyelim. Biz yedik.
Dolapta ne varmış? Yedi gömüyor. Kız yutuyor yani. Yani al tıkladım gibi yok ediyor ya. Görüyor bak bak bak. Hop gitti. Bak şimdi bak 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 hamburger alacağız.
<laughs>
Bak hamburgere bak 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 şimdi bak bak.
Hop gitti, yok.
Gün.
Yani böyle yapmasıyla bir oluyor, gördün mü? Nasıl bir çocuk ya, yemece ya, biz bunu doyuramayız. Buradan ne yapıyor? Ha, suyu açıyor, tamam bitirme ya. Evin elektrik faturası zaten ne olacak? Bundan ne çıkıyor? Oo, ondan dondurma çıkıyormuş. Yaren gelmiş, hoş gelmiş. Şimdi o şey kurmadık.
Ne kurmadı?
Bilgisayar masamız vardı.
Kuralım.
Ya arkadaşlar geldi mi? Nerede bilgisayar oynayacaklar? Şimdi o zaman şuraya şuraya şuraya.
Bir sürü kuralım. Alır alır. Bir sürü kuralım ama.
Kızım dur şimdi kuracağım. Nerede bilgisayar masamız yok. Nereye gitti?
<laughs>
Gamer. Woohoo! Yavrum benim olduğum odada niye beni başlatmıyorsun? Şimdi ooo.
Sandalye de koy. Nerede oturacağız?
Arkadaşlar bilgisayar çok pahalı. Dikkat edin, kapıya kilit koymak istemiyorum. Düzgünce oynayın partide. Evet.
Baba sandalye koyalım. Nasıl oturacağız? Ayakta kalmayalım.
Aa gerçekten ya, bunun sandalyesi yok mu? <laughs> Birazcık masada küçük kaldı ama onu da oraya koyduk, tamam. Şimdi şuraya 2-3 tane puf atalım mı? Oyun oynayan arkadaşı izlesinler.
Atalım, atalım, atalım.
Aa pufumuz varmış zaten. Çevir canım.
Bir de şey yapalım belki güzel.
Tamam. Bunu mu beğendin? Yusra sen ne zevklisin ya böyle.
Evet.
Bak bak, beğendiği şeyin güzelliğine bakar mısın? Allah'ım ya Rabbim çok güzel ya. Ana! Bulutların üstünde uçuyor gibi hissettiriyor adama kendini. Çok güzel. Bir tane de pufu buraya koyuyorum. Pencere yapalım mı?
Öbürleri pahalı.
Aha!
Al koy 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 koy.
Wow! Dışarıyı buradan izleyip dışarıdakilere hava atabilirsiniz. Seyyid ve Yusra ile parti yapıyoruz dersiniz değil mi?
Evet. Go.
Partide bunlar var ha.
Hep bir şu yok.
Yusra!
Kapının
Yusra!
iki tane önüne koyalım bence. Çıkış kapısına.
Şuraya bir tane. Tamam, bir tane böyle, doğru mu?
Böyle.
Tamam. Bir tane daha mı alıyoruz?
Evet.
Ay bunu da buraya mı?
Ve şunu oraya.
Bakalım mı? Yusra çok güzel fikirler verdin kızım. Oo. Anam anam anam. Buraya arkadaşlar buraya 10 kişi atlayıp patlatmayın.
Baba. Baba.
<laughs> Çıkalım şimdi hadi.
Bizim yatma yerimiz nerede? Çocuklar nerede yatacak?
Kızım herkes kendi evine gidecek. Ne evi olmaya <laughs> parti evine gidecek.
Bizim yatağımız nerede?
Oo. Arkadaşlar giriş de mükemmel oldu. Bunlar gelir gelmez böyle pu pu atıyorlar. Videomuza güzel bir beğeni gelirse bir sonraki videoda ya da ondan sonraki videoda bilmiyoruz. Evde sizlerle beraber parti yapacağız. Zaten bu evi sizler için yaptık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsak ne yapalım kızım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu evi inan sen olmadan bak ben bir şey diyeyim mi? İnan sen olmadan şu hale ben sokamazdım kızım. Evi mükemmel yaptın ya. Evi mükemmel yaptın ya. Ver o elini öpeceğim ben. Vallahi bu ne ya? Bu nasıl bir ev ya?